Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Evet dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Çok şükür bizler de iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Şu şekilde bulunduğumuz ilçeden, yani dükkanımızdan epey bir uzağa, aşağı yukarı 35-40 kilometre uzağa bir köye traktör lastik tamirine gidiyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki her zamanki gibi olduğu gibi sizler de işime ortak edeyim. Bakalım neler yaşayacağız, neler yapacağız, nasıl yerler göreceğiz. Hep beraber siz de kanalıma destek olmaya çağırıyorum hem bu vesileyle hem de benimle birlikte neler göreceğiz, neler yaşayacağız. Sizler de seyredin. İnşallah hoşunuza gider. Şimdi arkadaşlar şöyle hem yolu da göstereyim bir taraftan. Şu an arazi yolundayım. Ormanlık bir alan. Burada büyük bir baraj var arkadaşlar. Şimdi barajın duvarları gözüktü arkadaşlar. Baya büyük bir baraj. Evet böyle. Bakalım şimdi arkadaşlar yavaş yavaş, dediğim gibi biraz yolumuz bozuk ve uzak. Yavaş yavaş yol alıyoruz. Şuradan şöyle dönerek karşıya çıkacağız. Evet, neler yapacağız? Hep beraber izleyelim. İnşallah çekiyordur. Evet. Aracımızın başına geldik arkadaşlar. Kirkomuzu vuralım. Ama bakın burada bir şey batmış bu lastiğe. Bunu yarmış. Muhtemelen şamrelle gitmiştir Mahmut abi.
Evet.
Şuradan vuralım bakalım.
Lastik olur mu?
Abi dış lastik. Evet, get falan koyacağız biz şimdi ona içeriden bir daha. En azından köye gidene kadar.
Tabii tabii, su getirsin de.
Aynen. Ama bu dış lastik fazla iş yapmaz abi. Şişirdiğimiz zaman burada balon yapacak.
Evet.
Fazla da randıman vermez. Ama şimdilik işte buradan gidebilmek için. Hadi be. Neyse bir gün alalım. Dur abi.
Bir ufak orada alayım.
Evet, ben alacağım, ben alacağım. Nasıl gözüküyorum? Yok yok, gerek yok.
Orhan genç çocuk yetiştiremiyorsun, yok.
Abi genç yok. Vallahi yok. Yani
Bak.
bizim nesildeki arkadaşlar, bizler işte ufak tefek bir şeyler öğrendik, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kendi çapımızda ama bizden sonrakiler abi bu işlere pek gönül vermiyor, uğraşmak istemiyor.
Evet, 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 evet.
Herkes masa başı iş istiyor abi.
Aynen, aynen. Bak koyunlara bakacak adam yok abi, yok.
Aynen abi. Şimdi bende var bir 16-17 yaşında işte dedim ya geçen.
Evet.
Bir çocuk, bakalım. Yani onlar çalışırsa çalışırlar. Yoksa abi bu işlerin sonu geldi.
Evet. Yok be, şey bakıcı da yok be. Koyunları da ben çevireyim.
Yok yok, gerek yok abi hiç.
Gerek yok mu?
Hayır. Koyun falan artık baktıramayız abi kimseye.
Yok ya. Bak çocuğa geçen yaz aldım yanıma, bak dedim oğlum istiyorsan dedim git yatma köyde 3'e kadar uyu, 3'te sağlarsın.
Kimseye baktıramayız abi.
İstersen bütün gün benimle çalışacaksın. Yok ben senin yerim bütün gün çalışırım da koyunlara gitmem dedi.
Evet.
<laughs> Bütün gün kabul ediyor adam, yani 2 saattir kabul etmiyor.
<laughs> Evet. Tabii abi.
Sen abi sen
Önceden babam beni bu... Bırak bırak abi. Bırak. Gerek yok. Babam beni bu mesleğe verirken evet bana da ağır gelmişti ama oğlum altın bilezik diyordu elinde kolunda. Gerçekten öyle.
Evet.
Yaklaşık ben 15 sene kadar bir ara verdim bu mesleğe ben. 15 sene.
Ha verdin.
Verdim abi, başka yerde ben şoför olarak çalıştım. Kamyon şoförü olarak ama 15 sene sonra geldim. Sanki hafta sonu pazar izinden dönmüşüm gibi. Tekrar işime başladım.
Evet.
Ha. Ama şimdi gençler yok. Herkese masa başı işte yok yani artık.
Evet. Komple alacak mı onu?
Şimdi yok abi. Öncelikle bir şamreli bakalım. Çıkaralım, buna gömlek takmışız daha önce. Evet abicim, buradan gümlemiş.
Evet.
O gümlemeyi de burası yapmış. Şurası. Dur abi. Şurada kosu alalım içeriden.
Benim şeyden ben getiririm Orhan.
Yok mu abi? Şimdi tarif edemeyeceğim bunu.
Tamam.
Bunda ne var? Ağırken mi vardı bu?
O gömlek abi içine.
Ha.
Şimdi onu tekrardan koyacağız gömlek olarak ama
Evet.
burada yarı yer burada. Şu levyeyi karşıdan şuradan uzatsana bana. Bak.
Dur uzatacağım. Yere tam uzatayım.
Aynen aynen. Görelim ne oldu bak. Gördün mü abi? Arkadaşlar siz de görüyor musunuz? Bakın şurada lastiğimizi bir şey yarmış artık. Şimdi biz buraya geçici olarak bir get yapacağız ama bırak abi, tamam.
Tamam, çıkayım mı?
Müşterimiz çıkar. Müşterimizin kendi isteği doğrultusunda artık bu lastik belki de değiştirecekler. Yapacak bir şey yok. Şimdi biz elimizden geleni yapalım. Bu kapatır ama ufak gelebilir abi. Biz bunlardan biraz büyük ama yapacak bir şey yok. Dayatsın. Şöyle bir tane vuracağız ama onun altına bir tane de şöyle ufak vuralım abi. Şu şekilde. Hiç olmazsa bu da onu desteklesin.
Tamam.
Üst üste gelince bu şekilde.
Evet.
Yani daha güzel olur. Daha iyi tutar.
Tamam.
Şimdi <clears throat> yalnız arabada da arıza var ya. İstop ediyor nedense.
Senin araba mı?
Valla. Akış anında, gidiş anında bir şey yok ama durduğu zaman küt diye istop ediyor. Bırak Mahmut abi, ben halledeceğim sen. Bunu koyalım. Bunu koyalım.
Hadi bakalım bismillah. Hadi bakalım ya Allah. Bismillah. Arabanın arkasında mavi bir bez olması lazım ya. Bez parçası yani. Göreceksin zaten. Biraz daha kurusaydı iyiydi ama neyse. Evet, genel olarak işimiz tamam. Getimizi vurduk. Ver abi sana zahmet. Bu lastiğin diğer yerlerinde de bak abi, buralarda da sıkıntılar var, görüyor musun?
Bak gördün mü? Var sıkıntı.
Yani tabii dur abi alayım.
Taş, baksana şuraya be. Taş tıraş yaptım arkadaşım orada.
O yüzden şey yapmamız lazım bu lastiğin.
Çocuğun köpek gözü, evet. Oradan darbeydi bak burada patladı gitti patladı işte.
Ya elbette yani o gün belki ufak bir şeydi ama şimdi burada yürüdü, büyüdü yama.
Evet.
Yara da büyüdü. Bir de yanak olunca daha da yumuşak.
Evet.
Evet. Abi seni bir daha göndereceğim ama ben bunları toplayayım.
Söyle söyle.
Orada arkada şamrelimiz var yeni. Aa buradaymış be.
Tamam koyuyor.
Almışım. Almışım abi. Patlat onun şamrel şeyini abi. Poşetini. Bakalım. Şarjımız ne alemde.
Görüyorum.
Çıkar abicim. Evet arkadaşlar, şimdi getimizi vurduk. Burada lastiğimizin tamir işlemini bugün böyle yapacağız. Yeni şamrel. Tekrardan bu gömlek olarak kullanılan, daha önceki kullanılan. Alsana abi sana zahmet be.
Dur abi.
Gömlek olarak kullanılan şunu. Bunu da tekrardan kullanacağız. Yeni şamreni bunun içine geçireceğiz. Ondan sonra lastiğimizi toplayacağız. Şarjımız da azmış. Şarjımızı da değiştirelim. Aynen.
Bu yaşta zeytine mi gidiyor şimdi? Hadi bakalım.
Budama yapmaya gidiyordu işte birkaç gündür.
Evet.
Şimdi Saim abi arayınca bitirmiş o da işini. Bugün çırpılarını falan yakmış.
İyi.
Dedim abi gel hem beni kurtar hem yay abi yere sen. Yay o şamrenin üzerine yay gitsin.
Ah, böyle mi yayın?
Ha, şöyle aç komple. Evet. Tamam bırak sen bana şimdi abi.
İyi geldi yani.
Geldi. Yoksa başka türlü gelemem ki.
Evet.
Dükkanı yalnız bırakmak ister.
Evet.
Ne zaman ne olacağı belli olmuyor işte. Evet bu şimdi arkadaşlar bu gömleğimiz. Buna gömlek diyoruz biz. Bunu bu şekilde lastiğimize bazı yerlerde deformasyon olduğu için bu şekilde takacağız. Şimdi sen geç arka tarafa abi. Şimdi ben sibob'u geçireceğim ya, sen bunun kafasına sana zahmet yine sık abi. İçine de fazla bir şey düşürmeden bakalım. Düşürsek de alacağız ne yapalım. Abi sen bekle öyle, ben şimdi sana söyleyeceğim. Bir saniye.
Tamam. Hemen takıyorum.
Tak abi, birkaç diş olsa da yeter. Çok fazla bunu sıkmak iyi değil. Sonra ilk patladığında sibob'u koparır.
Tamam.
Tamam, tuttuysa bırak.
Yok çamurdan çıktı motor, çamur yolları anlatayım be.
Ya tabii şimdi.
Tarla yolları. Şimdi evet o tarlalar be çamurdu be.
Yağışlar da iyiydi maşallah. Ondan bazı yerler. Tabii bak şimdi buraya döküldü bunlara.
Bazı yerlerde bile motor batacak diye hatta almıştım ben ona göre falan çekeriz.
Ne yapacaksın abi? Her şeyi yanında bulunduracaksın ki.
Evet evet evet.
Anne demiş adam.
Evet.
Sen demiş işini kış tut. Yaz çıkarsa bahtına.
Evet.
Mahmut abi tut bakalım bunu böyle. Sana zahmet.
Dur abi.
Dönsün abi.
Çevir abi azıcık.
Vereyim mi?
Yok. Hoppa. Tamamdır. Abi bana bir müsaade et şimdi sen orada.
Tabii.
Sen yine motorun kaputunu açacaksın.
Tamam.
Oradan
Sıkıntı yok.
ceyran alacağız. Evet, iğnemizi de söktük. Evet arkadaşlar. Kompresörümüzü alalım. Buna gerek kalmayabilir şu an ama.
Ama çünkü.
Nasıl?
Şu bir şeyini tam sıkmadım ben.
Tamam o sıkmasan daha iyi zaten abi.
Öyle mi? Ha, bilmiyorum sen bak.
Onu sıkmak avantaj değil aslında, yani daha çok sıkıntı.
Sen bakar. Eksi artı biliyor musun?
Böyle yapalım da hortumu takmadan çok şişirir böyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Motoru çalıştırayım mı?
Nasıl?
Motoru çalıştırayım mı?
Tabii motoru da çalıştır ki hem daha rahat çalışsın, aküyü de yemesin fazla abi.
Evet, tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi işimizi bitirdik. Lastiğimizi topladık. Arızamız buradaydı. Bakın tam şurası. Tabi ister istemez lastik havayı alıp traktör kirkodan indikten sonra bir açılma söz konusu. Ama şu anki bizim buradaki amacımız traktörümüzü buradan bulunduğu yerden köyüne kadar götürebilmek. Şimdilik onu başardık ama dediğim gibi bu lastikler değişecek arkadaşlar. Geçen de bu çok yüksek bir yerde lastik tamir yapmıştık. Onu yayınlamıştım. Sizler de görmüşsünüz. Bu taraf patlamıştı. Şimdi o taraf patladı. Lastiklerimizin dişi olsa da o lastikten ötürü şu an bu lastikleri değiştirmekten başka çaremiz yok. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Orhan Usta 59 kanalına bekliyorum. Görüşmek üzere.